Çocuklar merhaba, bakın burada kepçemiz ve dozerimiz var. Kamyona yükleme çalışması yapıyorlar değil mi anneciğim?
Evet.
Evet.
Labıl, labıl nerede bu?
Evet, bakın biliyor musunuz? Hem de bu nasıl? Şuraya basıyoruz biz.
Ben aldım bile. Ben aldım bile arkadaşlar. Ne yaptım?
Hop. Evet, Onur Miraç bakın kepçeyi boşaltıyor.
Ay,
Onur Miraç yerlere de döküldü. Olsun ya. Bir şey olmaz. Aa! Dozer de dolduruyor buradan. Hop. Şu dozer de doldursun.
ay.
Aa! Anneciğim dozer dolduramadı. Ah! Aa, burada farları yanıyor. Bakar mısınız buna? Burada da kıskacı var böyle. Buradan yakalayabiliyor. Hop, şuradan açılıyor. Yakalıyor. Devrildi mi anneciğim? Hadi kamyon gitsin artık. Yüklemesi doldu. Bakın kamyon doldu. Dikkatli ol. Kamyonu çok yüklemişsin Onur Miraç. Devrilmesin bir de. Gidiyor kamyon tekrardan. Aa, olamaz. Onur Miraç, kamyon devrildi. Hemen anons geç anneciğim. Acil durum araçlarına.
Ben şimdi
Kamyonumuz devrildi. Bakın burada telsizimiz var. Telsizimizi aldık. Onur Miraç anons edecek şimdi.
ne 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 noktalara topluyordum, götürecekti.
Evet, satmaya götürecekti.
Acil durum, acil durum, bütün arabalar. Herkes kırk beş.
Merkez kırk beş kırka söyledi. Ah. Hemen polis gelmeli değil mi anneciğim? Polisi açardık. Polis geliyor. Hop, hop,
Telsizimi, telsizimi şuraya koyayım.
polis. Evet, hop, bir kere daha basalım. İşte polis geldi. Hey, kırmızı araba nasıl oldun? Of, ama böyle olamaz. Rubble'ın kepçesiyle bunu kaldırmamız lazım. Şöyle bir, şunu bir boşalt bakalım dozerin kepçesini. Hop, dozerin burayı aşağı indir.
Hey ben çek, hey ben çekilebilirim.
Gel bakalım, seni sıkıştıralım.
Ben buraya çekilebilirim.
Evet, o çekilsin anneciğim. Bu şöyle kasasını sıkıştırırsa bence iş olur gibime geliyor. Ne dersin? Hop. Ah, Miraç yaptık galiba. Ah, ah yapamadık. Yardıma ihtiyacımız var.
Ben de, ben de pol, polis arabası.
Ah, işte oldu. Efendim Onur Miraç.
Ben de şu noktaları bir süpüreyim.
Onur Miraç hiç merak etme, geliyorum.
Bakın. Hepsini diye Onur Miraç hepsini iletiyor anneciğim.
Bak kamyon, kam, kam, kamyon, kamyon nasıl gidiyor? Tekerleği dönmeden.
Evet, tekerleği dönmeden gidiyor. Anneciğim bak ben bunları bu tarafa topladım. Kepçe şimdi sen gel. Ben gidiyorum o zaman. Hop, polis arabası gidiyor.
Ben, ben gelebilirim bunları almak için. İhtiyacınız var mı size?
Evet anneciğim, hadi görev tamamlandı diye de söyle. Merkez kırk beş kırk görev tamamlandı de.
Merkez kırk beş, görev tamamlandı. kırk beşte.
Tüm birimler yerine.
Al şunu.
Evet, tüm birimler yerine geçti. Bakın hemen tekrardan anons aletimizi de yerine koyduk.
Hey bak, hey, hey bunu, bunları bu yolun ortasından kaldırmak için, başka bir yere koymak için bana ihtiyacınız var mı? Onu da dozer yapabilir mi?
Evet, ihtiyacımız var. Dozer hepsini topladı ama dozer bakar mısın yükleme yapamıyor. Hop, buradan alıyoruz ama aa, kasası boş.
Bana ihtiyacınız var mı?
Sanıyorum bu. Evet kepçe, lütfen gelir misin?
Dadi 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 dadi.
Sana ihtiyacımız var. Hop. Dolduruyor bakın kepçe. Şuradan görelim. Kepçe. Aa, Onur Miraç çok güzel dolduruyorsun anneciğim.
Haydi.
Hop, evet. Buradan tekrardan kamyonu mu dolduracaksın? O zaman ben şöyle kamyonu arkasına doğru getireyim. Bakın Onur Miraç kepçeyle dolduruyor. Şimdi burayı boşaltacak.
Di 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 di.
Evet. Kasası o zaman gelsin gelsin gelsin. Kamyonda kasasını boşaltsın. Oldu.
Dadi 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 di di
Hop. İşte oldu.
di.
Hop. Bunu da yaptık.
Kamyon ki kepçe sen sen yorul sen yorulma, ben geri kalanını geri ben geri kalanını hallederim.
Evet, sen yorulma. Hepsini halleder. O zaman ben sana ittireyim mi Onur Miraç?
Ben ben
Bak dozer yine yardım ediyor sana. Hop, dozer hepsini böyle ittiriyor. Sana doğru topluyor.
ben bana da hiç Dozer sana da ihtiyacım vardı etmen için yardım. Di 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 di
İt, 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 it. Evet, bıraktı. Aa, işte oldu.
di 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 di.
O zaman yine tekrardan tik çik çik hop kasamızı boşalttık.
Hey, ben artık yerime gidiyorum bak. Bakın gülün siz de. Çik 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 çik.
Çik çik. Evet, gitti. Biz de bunları ne yapalım?
Olamaz.
Şöyle dozerin anneciğim it buraya.
Olamaz.
Dozere it. Dozere kasasına koyalım. İttir böyle dozere doğru. Ha? İşte bakın böyle de dozere topladık hepsini.
Merak ben siz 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 ma siz merak etmeyin, ben ben geri kalanı geri kalanını hallederim.
Dozerin kasasını gördünüz mü? Onu da boşaltıyoruz.
Hadi herkes yerine.
Tamam. O zaman hadi dans edelim.
Evet arkadaşlar, yeni videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.